Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Asr, meded ya Meşayihna. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ta'avunu birri ve takva ve la ta'avunu ismi vel udvan. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Birbirinize iyilikte yardım edin diyor. İyilik nerede varsa onu yardımcı olun birbirinize diyor Allah Azze ve Celle. İyilikten iyilik doğar. Ve la ta'avunu ismi vel udvan. Kötülüğü yapmaya, düşmanlık yapmaya yardımcı olmayın diyor Allah Azze ve Celle. Bunu kim yapar? Tarikat ehli. Dünya için değil de ahiret için, Allah rızası için yardım eder. Elinden geldiği gibi maddi ya manevi yardım, yani bir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Herkese gösterdiği yoldur. Elinden ne geliyorsa, bir şey gelmiyorsa sen adamın yüzüne gülümsersin, o da bir iyiliktir. O da bir güzelliktir. Adama sert bakıp da kötü kötü bakacağına güzellikle baksan o bile iyiliktir. Yani bu tarikatın emirleri budur. Tarikatın emri Peygamberimizin yoludur. Yol, tarikat yol demektir. Peygamber Efendimizin gösterdiği yolda gitmektir. Başka şey değil. İnsanlar şimdiki öyle bir şey yaptılar ki tarikat dedin mi bir kötülük zannediyor insan. Tarikat demek tarikat. Ya tarikat <laughs> demek iyilik demektir, güzellik demektir. İnsanlara fayda etmektir, o yardım etmektir. En azından Allah'ı hatırlatmaktır. Allah Azze ve Celle'yi hatırlatmaktır.
Elhamdülillah.
Yani bu kötülük bir şey yok. Emirleri de hepsi insanlığın özüdür. İslam zaten insanın özü, tarikat da insanın özüdür. İnsan nedir? İnsanın hayvan farkı nedir? İnsan iyilik, insanlık yapar derler. Hayvanlık yapar demiyorlar. İnsanlık demek yani kötülük yapmak değil, iyilik yapmaktır. Tarikat da işte budur. İnsanları doğru yola koyup kamil insan derler. Kamil insan demek güzel, iyi insan.
Allah'ın sevdiği insan, insanların sevdiği insan, insanlara zarar veren, kandırmayan, kötülük yapmayandır. Tarikat budur. Allah'a şükür. İnşallah yardımcımız olsun.
İnşallah.
Bu yola ne kadar insanlar gelirse o kadar herkese faydadır. Zarar değil. Yoldan çıkanlardır zarar insanlığa, topluma, millete. Yoldan çıkan, yolda olanlar faydadır. Yol demek, tarik demek, tarikat demektir. Allah'ın izniyle. Onun için, Allah rızası için çıkmışız. Buraya da başka yerlerde. Bugün buraya geldik. İşte senede bir geliyoruz Allah'a şükür. Allah daim etsin de ömrümüzün sonuna kadar böyle bu yolda gelmeye, buralara gelmeye.
Elhamdülillah. Amin.
İnşallah fayda olur.
Amin.
Allah razı olsun hepinizden bu saatte erken erken gelmişsiniz.
Amin.
O da Allah rızası için, başka şey için değil. Ne yemek için, ne içmek için, ne para için gelmişsiniz. Allah rızası için, halis muhlis, Allah razı olsun hepinizden.
Amin.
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 Allah
Amin.
Amin Sultan.
mükafatını versin.
Amin.
Sizin bereketinizden hidayet olsun etrafınızdakiler de,
Amin.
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 ailenizde, komşularınızda, akrabalarınızda,
Amin. Amin.
Türk, Kürt, Arap, İngiliz, ne Müslüman varsa hepsi Allah'ın kuludur.
Evet.
Onun için bu meclisler onlara fayda olsun inşallah.
Amin.
Onlar da herkes kendi ailesini, çoluk çocuğunu, akrabasını iyi insanlar olarak görmesini ister, sever.
Amin.
Allah bu şey olsun inşallah.
Amin.
Hem onlara hidayet olsun, hem bize hidayet olsun, vesile olalım inşallah. Bize de Allah hidayet versin, doğru yoldan çıkarmasın bizi.
Amin. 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 Amin inşallah.
Şeytana, nefsimize uydurmasın inşallah.
Amin Sultan.
Amin inşallah. Amin. Amin sultanım.
Vallahi tevfik. El-Fatiha.
Fatiha.